Herkese merhaba. Zoom'da yapacağımız canlı yayınlarda dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Bunlardan bahsedeceğim sizlere. İlk önce canlı yayınımızı başlatırken buradaki ok işaretine tıklayıp Use My Personal Meeting ID'yi kullandığımızdan emin olarak yeni bir canlı yayını başlatıyoruz. Açılan canlı yayınımızda ses alışverişini sağlamak için mutlaka bunu işaretlememiz gerektiğinden bahsetmiştim. İşaretliyoruz. Gördüğünüz gibi sesim karşı tarafa iletiliyor şu anda. Buradaki butona tıklayarak mikrofonunuzu dilerseniz kapatabilirsiniz. Tekrar üzerine tıkladığınızda mikrofonunuz tekrar açılacaktır. Kameranızın açılmasını istiyorsanız da yine aynı şekilde buradaki butona tıklamanız yeterli olacaktır. Evet, burada Security diye görmüş olduğunuz gibi bir buton var. Zoom bazı güvenlik önlemleri aldı ve bu güvenlik önlemlerini kullanıcılarının daha hızlı bir şekilde erişebilmesi için bu butonun içerisinde tüm önlemleri eklemişler. En başından itibaren sizlere bir bahsetmek istiyorum. Lock Meeting, meeting'i kilitlemek demek oluyor. Bütün öğrencileriniz, hatta bütün katılımcılarınız canlı yayınınıza katıldıktan sonra dilerseniz meeting'i kilitleyebiliyorsunuz. O andan itibaren başka kimse meeting'e katılamıyor. Enable Waiting Room var. Waiting Room bekleme odası olmuş oluyor. Linke tıklayıp derse girmek isteyen öğrencilerin hepsini waiting room dediğimiz bekleme odasında bekletiyor. Siz kabul etmediğiniz müddetçe öğrenciler içeriye giremiyorlar. Bunu işaretlememenizi tavsiye ederim. Sürekli kontrol edebilirim diyorsanız eğer waiting room'u açık bırakabilirsiniz. Tercih size kalmış ama ben açık bırakmamanızı tavsiye ederim. Bunu kaldırıyorum. Sonrasında kullanıcıların yapabileceği şeylerden bahsediyor burada. Görmüş olduğunuz gibi ekran paylaşımı, chat, isim değiştirme ve kendilerinin sesini açabilmek gibi seçenekler var. Burada kesinlikle share screen işaretli olmaması gerekiyor. Çünkü biz öğrencilerimizin de ekran paylaşımı yapabilmesini istemeyiz. Dolayısıyla burada ekran paylaşımını muhakkak kapalı tutmamız gerekiyor. Chat'i öğrencilerin kullanmasını istiyorsanız yine bunun yanına tik koymanız gerekmekte. Öğrenciler kendi isimlerini değiştirsinler diyorsanız yine işaretleyebilirsiniz. Kendilerinin sesini açabilsinler diyorsanız eğer bunu da işaretleyebilirsiniz. Ama burada en önemli şey ekran paylaşımı. Bunun kesinlikle işaretli olmaması gerekiyor hocalarım. Bir sonraki butonumuz da Participants. Participants'a şu şekilde tıkladığınız zaman canlı yayınınıza katılmış olan bütün öğrencileri görebilirsiniz. Hemen burada isimlerinin üzerine geldiğiniz zaman dilerseniz o kişinin sesini açıp kapatma özelliği de burada verebiliyorsunuz. Mute ya da unmute şeklinde burada size uyarıları veriyor.
Bir sonraki bölümde chat. Chat'e şu şekilde tıkladığınız zaman hemen burası açılıyor. Buraya otomatik olarak ekliyor. Burada öğrencilerinizin yazmış olduğu mesajları görebilirsiniz. Öğrencilerin burada chat'i nasıl kullanabileceği ile ilgili ayarı da yine siz verebiliyorsunuz. Mesela hiçbir şekilde kimse yazamasın diyorsanız no one'ı seçmeniz gerekiyor. Kişiler sadece host'un mesajı yazsın. Bir öğrencinin yazdığı mesajı başka bir öğrencinin görmesini istemiyorsanız burada host only seçeneğine tıklamanız gerekiyor. Ama herkes birbirinin yazdığı mesajı görsün diyorsanız da Everyone Publicly seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Yine dediğim gibi tercih tamamen size kalmış. Hemen şurada Share Screen diye bir seçenek var. Bu da ekran paylaşımı yapıyor. Bundan birazcık bahsetmek istiyorum size. Share Screen'a tıkladığımız zaman diyor ki hangi ekranı paylaşmak istiyorsunuz? Bununla ilgili bazı seçenekler var. Burada görmüş olduğunuz gibi Screen, Whiteboard, iPhone, iPad ve bilgisayarımda açık olan diğer bütün sayfaları burada görebiliyorum. Hangisini istiyorsam seçebilirim. Ama benim size tavsiyem şudur. Ben neyi görüyorsam öğrencilerim de onu görsün diyorsanız hemen buradaki Screen'ı seçmenizi tavsiye ederim. Screen'ı seçtik. Sonrasında bakın burada Share Computer Sound diye bir seçenek var. Bu seçenek sayesinde bilgisayarınızda herhangi bir sesi açtığınız zaman öğrencileriniz otomatik olarak bu sesi duyacaklardır. Dolayısıyla bunu da işaretlemeniz gerekmekte. Bunu işaretledikten sonra Share diyorsunuz ve ekran paylaşımı artık yapabiliyorsunuz. Az evvel görmüş olduğunuz aşağıdaki panelin yukarıya geçtiğini görürsünüz burada. Çünkü şu anda artık ekran paylaşımı yapılıyor. Zaten burada da diyor ki şu anda ekran paylaşımı yapıyorsun diye de beni uyarıyor gördüğünüz gibi. Yine security butonu burada, artık daha hızlı bir şekilde buna ulaşabiliyorum. Ekran paylaşımı yaptığım zaman security butonunda yeni bir seçenek daha görüyorum burada. Unlock üzerine bir seçenek bu. Zoom'da kullanıcılar da aynı zamanda ekrana yazı yazabiliyorlar. Bu bazen kullanılabilir ancak ilk defa kullanan öğrencilerde genellikle öğretmen ekranını karalama gibi bir şeyle karşılaşabiliyoruz ve öğretmen o anda sürekli ekran silmekle uğraştığından dersini işleyemeyebiliyor. O yüzden benim size tavsiyem öğrencilerin ekranda yazılar yazmasını engellemek için buradaki tiki de kaldırmanız gerekiyor. Şu şekilde işaretleyip yanındaki tiki kaldırıyorum hocalarım. Eğer yazmalarını istiyorsam yine buna tıklayarak yazı yazma özelliğini yeniden onlara verebilirim. Ulaşımı oldukça kolay. Hemen bu şekilde üzeri yukarıya geldiğiniz zaman hemen ulaşabiliyorsunuz. Participants yine burada var. Participants'ı bu şekilde açıp dilerseniz şuraya alırsınız. Hızlıca erişim sağlanır. Bir de chat var. Chat'i de size özellikle göstermek. Hemen şurada more yazıyor. More'a tıkladığınız zaman chat seçeneği var. Bakın bu da buraya geldi. Bunu da yine aynı şekilde alıp buraya yerleştirebilirsiniz. Öğrencilerinizin yazdığı hem mesajları görürsünüz hem de dersinizi rahat bir şekilde işleyebilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Bir de şunu göstermek istiyorum hocalarım. Mesela Benim işte dersimle ilgili herhangi bir kitabım, herhangi bir PDF kaynağımı açtım. Zoom'da doğrudan annotation diye bir güzel bir özellik var. Yani herhangi bir işte HNC board gibi ya da Smartboard gibi uygulamaları kullanmaya gerek kalmadan üzerinde yazı yazabiliyorsunuz. Bu Zoom'un kendi özelliği. Dilerseniz kullanabilirsiniz. Ben o yüzden hani sizlere şu anda bunu anlatmak istiyorum. Herhangi bir şu anda bir PDF açtım. Bir PDF dosyası. Bu PDF dosyası üzerinde ben yazı yazmak istiyorum. Bakın şuradaki Annotate'a tıkladığım zaman hemen şurada görmüş olduğunuz gibi bir menü çubuğu çıktı. Bu menü çubuğu üzerinde burada bakın mouse özelliği var. Normal mouse imleci olarak kullanıyorsunuz bunu. Herhangi bir şey yapmıyorsunuz. Bakın aşağı yukarı yapacaksanız mouse'u seçiyorsunuz. Select diye bir şey var. Burada seçim işlemi yapabiliyorsunuz şu şekilde. Sonrasında yine text var. Üzerine şu şekilde tıkladığınız zaman herhangi bir metin yazabiliyorsunuz. Sonrasında yine draw var. Bir çizim yapabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi. Yine dilerseniz daha kalınını seçebilirsiniz. Bu şekilde bir. Hatta hazır şekiller var. Bunları kullanabilirsiniz. Bunun rengini değiştirmek istiyorsanız hemen şuradaki formattan gelip rengini değiştirip yeniden bu şekilde çizim işlemi yapabilirsiniz. Stamp diye bir seçenek var. Bu da mesela burası önemli deyip yıldızı seçtim. Üzerine gelip bu şekilde bir tek işaret, bir yıldız işareti koyuyorum. Şu an mouse'umu kullanarak aşağı yukarı hareket ettirmeye çalışıyorum ama hareket etmiyor. Hareket edebilmesi için yeniden mouse özelliğine gelip kullanabilir hale getirmem lazım. Bakın indiriyorum ama yazdığım yazılar ekranda kaldı gördüğünüz gibi. Ne yapmam gerekiyor? Bunu silmem gerekiyor. Clear seçeneğine gelip Clear All Drawings dediğim zaman bütün çizimleri silebiliyorum. Eğer siz öğrencilerinizden şuradan Security'den Annotate özelliğini kaldırmazsanız öğrencileriniz sürekli ekrana yazı yazacaktır. Olur da böyle bir sorunla karşılaşırsanız ne yapmanız gerekiyor? Mesela ben şimdilik şöyle bir karalayayım ekranımı. Ekranımı ben karaladım şu anda ama ekranımı sanki öğrenci karalamış gibi düşünelim biz. Ne yapacağım şimdi? Bakın kullanıyorum ama o yazı hala orada ve bu benim dersimi işlememi ne yapacaktır? Etkileyecektir. Ne yapacağım? Hemen yukarıdaki Annotate'a tıklayacağım. Annotate'a tıkladıktan sonra Clear All Drawings seçeneğine tıklayıp bütün yazılmış olan yazıları silebileceğim. Bunu sildikten sonra dediğim gibi yine muhakkak Security'den Annotate özelliğini pasif hale getirmenizi tavsiye ederim. Dersinizi işleyip bitirdikten sonra yine hemen buradaki Stop Share'a tıklayıp canlı yayınınızda ekran paylaşımı özelliğini bu şekilde kapatabilirsiniz. Dersiniz de yine bittikten sonra End'e tıklayıp End Meeting for All. Bakın Leave Meeting derseniz öğrenciler içeride kalırlar. Siz sadece canlı yayından çıkmış olursunuz. O yüzden End Meeting for All demek en sağlıklı olanıdır. O yüzden buna dikkat ediyoruz. Teşekkür ederim.